Dört büyük kulübün, özellikle İstanbul kulüplerinin borçları çok daha büyük. Bunun e, yani devletin buna müsaade etmemesi lazım. Yani bu kadar lüks, işte az önce dediği gibi Müslüm Hocam'ın bu futbolculara imza paraları veriliyor.
Evet.
Ya imza parası zaten bu son on yılda icat edildi. Bu futbolcu niye imza parası veriyorsunuz? Zaten bir yılda boş kalmış. İmza parası bir milyon dolar. Ne demek bu imza parası? E atma o zaman imzayı. Aboubakar'a imza atması için iki yüz bin dolar vermiyorsunuz. Bir yıl oynamamış oyuncu imza atması için ilaveden bir milyon veriyorsunuz.
Evet.
Mesela adam Neymar'ı alırken imza parası veriyor mu on milyon dolar menajerine? Zaten imza parası değil. Kime veriyorsunuz o imza parasını? O, o imzanın vergisini veriyorlar mı? Yani o Türkiye'de var Onnik Bey. Bu o ekonomi mesela bakın e, evde oturan futbolculara Beşiktaş halen yapıyor.
Evet. Para ödüyor.
Para ödese iyi gidiyor. Ziraat Bankası'ndan yeniden yapılandırıyor. Yani ekonomi kısmına geldiğiniz zaman o kadar çok konuşulacak şey var ki. Ama bana kalırsa Spor Bakanlığı bu işe dur demesi lazım. Devletin dur demesi lazım. Bakın Amerikan üssü kurdular ilk kez bizim sınırımıza. Yani Milli Savunma Bakanlığı dahil altı tane bakanlığın bütçesinden daha fazla üç büyük kulübün borcu.
Zaten kulüplerin e, ödemelerinin büyük bir kısmı e, efendime söyleyeyim menajerlere gidiyor. Açıklanan rakamlar yüzde ondan yüzde sekizden aşağı kontrat yok, menajer kontratı yok. Ahmet Ağaoğlu sez- şeye seçildiğinde diyor ki ben Trabzonspor'u zarara uğratırsam cebimden paramı koyuyorum masaya. Bunu resmen deklare etti.
Onu bizim Onnik Bey, e, Ahmet Nur Çebi de Cumhurbaşkanı'na söz verdi. Dedi ki e, bundan sonra dedi bu spor yazısında e, zararı kendi döneminden zararlarından sorumlu olacaklar.
Buyurun.
Biz bunu istiyoruz dedi. Bu taahhüt etmektir. Şimdi kendisi bırakırken kendi dönemindeki zararları Cumhurbaşkanı'na verdiği sözden dolayı kasaya koyması lazım. Dolayısıyla ben şu anda e, onun sözüne güveniyorum. Biz de öyle bir açık verileceğini sanmıyorum. Ordinal